Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Asya Dedektör Teknoloji Merkezi'ne hoş geldiniz. Bir kez daha dedektör videoları tanıtımıyla beraberiz. Bugün daha önce birçok kez tanıtımını yaptığımız Jeofinder markalarının tanıtımını yapacağız. Geofinder'in biliyorsunuz çok gelişmiş olan 2D grafik özelliği, sayısal değer özelliği olan Plus sistemi var. İki başlıkla verilmekte. Bu cihazın nasıl boşlukları bulabilir, derinlik hesaplaması nasıl yapılabilir, metal tespiti ve ayrımını, hızlı çalışma özellik ve donanımlarını beraber bir kez daha göreceğiz. Fakat bugünkü uygulamamız özellikle topraktan çıkarılmış olan horasanlı ya da pişmiş tuğlalar üzerinde uygulama yapacağız. Bunları sırasıyla tek tek sizlere anlatacağız. Fakat cihazın önce uygulamasına geçmeden önce bizim başka markalarımız olan, yani Jeofinder markasının dışında olan Goldfinder markası ile ilgili birkaç cümle etmek istiyoruz. Bazı kişiler ve bazı firmalar sosyal medya ağlarında yine bizim markalarımızdan biri olan Goldfinder markası ile ilgili toplatılacağıyla ilgili cümleler kurmaktalar. İnsanlara işte bu firmadan ürün almayın, bu cihazın kesinlikle toplatılacağını ifade ediyorlar. Böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değildir. Böyle bir firmanın, kişinin cümleler kurduğunu duyuyorsanız bilin ki yalancı, dolandırıcı, sahtekar bir kişi ve firmayla berabersiniz demektir. Şimdi bunu ben size tek tek anlatacağım. Goldfinder kelimesi 2011 ve 2012 yıllarında eşimin üzerine kurmuş olduğum bir firma üzerinde marka ismi tescillenmiş, çalışması yapılmış ve piyasaya satışı sürülmüş olan bir üründür. Bu ürün aynı zamanda Goldfinder dedektör olarak da alan adı yine 2011-2012'de alınmış ve kendi şahsımın üzerine olan bir alan adıdır. Şimdi yine Türkiye'de ilk defa, bakın ilk defa bu marka ismini ve alan adını bizden ve şahsımdan önce Türkiye Cumhuriyeti'nde ismini tescillemiş olan ya da serigrafi çalışmasını yapıp piyasaya sürmüş olan birisi varsa, kim olursa olsun, isterse bir kişi, isterse 50 kişi, ben buradan size şu konuda kesinlikle söz veriyorum. İstediğiniz cihazı gelip buradan hediye olarak alabilirsiniz. Yani bunu iddia eden kişi ve firmalara gidin. Deyin ki arkadaş sizin böyle bir iddianız var. Şu belgeyi verin, o belgeyi alın gelin. Eğer ben size ondan öncesini kesinlikle ispatlayamazsam, bakın mağazamızda kendi Ar-Ge'mizde üretilen yine Jeofinder markasının iki çeşidi var. Bionic serileri var, Marduk serileri var. Bunlar da yine bizim ürettiğimiz projelerdir.
Bu zamana kadar böyle bir video yapmadık. Sebebi ise bu olayı çok daha fazla derinlere getirip ateşlemek istemedik. Çünkü mahkeme süreçleri devam ediyor. Bilirkişiler devam ediyor. Bunlar da zaten önümüzdeki aylarda sonuçlanacaktır. Zaten bütün belgelerimiz burada. Kişiyle ilgili açtığımız tazminat davaları, almış olduğu tazminat cezaları tamamı bu dosyanın içerisinde. Bunlar zaten yaklaşık 6-7 tane mahkememiz devam ediyor. Bu şahısla ilgili başkalarının da bir sürü mahkemeleri varmış. Onları da hep beraber sonuçları önümüzdeki günlerde ve aylarda göreceğiz. Burada markalarımızı şöyle bir gösterelim. Biz aslında bunları çok göstermek istemiyoruz ama biraz mecbur kaldığımız için sunmak zorundayız. Bakın, az önce ifade ettiğim gibi bizde sadece Goldfinder olarak değil, diğer bir sürü markalarımız var. Goldfinder bizim sadece çıkarttığımız markalardan bir tanesi. Bakın bunlar hepsi tescilli. Türk Patent Enstitüsü'ne defalarca itiraz etmelerine rağmen yine de sonuçlandı. Sanayi sicil belgemiz, TSE belgemiz, bu da Goldfinder A5 markasıdır. Buradan ürün alan kişiler kesinlikle ve kesinlikle bakın %100 emin olabilirler. Bu ürün 2 yıl ücretsiz garanti, 8 yılda parça garantisiye toplam 10 yıl garantilidir. Bunu özellikle ifade edelim. Ve ürünümüz 2 yıl önce çıkan bir ürün. Tamamıyla renkli ekran üzerine kurulu, iki sistem üzerine kurulu olan bir cihaz. Timingleri son derece hızlı hareket eden bir cihazdır. Derin hava başlığıyla iki başlık olarak veriliyor. A3 modeli de tek başlık olarak verilmektedir. Bu konuyla ilgili şu anda kullanacağımız cümleler bu kadar ama ileriki zamanlarda buna devam edeceğiz. Biz şimdi Jeofinder markasını şöyle ufaktan bir inceleyelim. Horasanlar üzerinde ufak bir testimizi yapalım. 3,5 inç üzerine kurulu olan Jeofinder markası gördüğünüz gibi iki bar grafiği var. Biri sağ barlar ve sol barlar. Ne işe yarar bunlar? Sağ barlar metal tespitinde arkadaşlar. Metali %100 olarak tespit eder cihaz. Örneğin bakın bir altın bilezik üzerinde gösterelim. Son derecede hızlı bir şekilde mineralli boşluk yapılar var ise bir mezar gibi bir oda gibi sol taraftaki barlar çıkacaktır. Bakın gördüğünüz gibi. Öncelikle cihazın bütün metaller bölümünde ararken metalse sağ barlar, boşluk mineral sol barlar. Sonrasında bakın şuradan hemen artı tuşundan Dix dediğimiz bölüme bastığımızda grafik ayrım modu. Burada cihaz altın ise Bu ses tonunda. Gümüş, bakır, tunç buna benzer ise şu küpün içerisinde gördüğünüz gibi değerli olarak ifade edecektir. Demir türü metallerde ise bu ses tonu değersiz olarak. Gördüğünüz gibi son derece hızlı hareket eder. Şimdi cihazımızın zaten çok detaylı videolarını YouTube kanallarımıza, yani asyadedektör.com sitelerinden ayrıntılı takip edebilir ya da müşteri temsilcilerinden WhatsApp'ınıza videoları isteyebilirsiniz. Dedik ya, cihazımızın iki sistemi var. Bir tanesi 2D canlı grafik özelliği olan, bir de bakın buradan fast bölümü var. Hemen şuna bastığımızda sayısal IP değer özelliği olan yer. Burada da değersiz türü metalleri bakın bu şekilde. Altın ise yine farklı ses tonunda. Bakın bu şekilde sayı rakamlarını takip edin lütfen. Değerli türü metallerde ise gümüş, bronz, tunç, bunlar da bu ses tonunda bakın. Yani iki sistem üzerine kurulu ve dünyadaki en hafif cihazlardan biri olan 1 kilo 850 gram ağırlığında taşıması kolay, lityum bataryasıyla birlikte 8-10 saat çok net kullanabiliyorsunuz. Hemen buradan çıkalım. Diğer kısımlara çok girip yormayacağım sizi. Çünkü anlatacağımız diğer konular var. Cihazın ayrıntılı diğer konularını videolarımızdan izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir uygulama yapalım. Biraz kamerayı hafif açık açıdan alalım. Şimdi burada tabii bir eskiye ait yaklaşık 2000 ya da 2500 yıllık olan bir pişmiş tuğlalar. Gördüğünüz gibi farklı bir desen yapısı da var üzerinde. Bunu kendim olarak ifade etmeyeyim. Bir yerden gelme diyelim buna. Şimdi bir tanesi burada duruyor. Şuradan küçük bir parça üzerinden bir uygulama yapacağız. Bakın. Önce bütün metalleri alalım. Daha iyi olacaktır. Hemen. Şimdi bakın arkadaşlar. İkinci tuğlamızı koyalım. Tekrar bir daha tutalım. Yukarıdan aşağı tutalım. Üçüncüyü koyalım. Dördüncüyü koyalım.
Gördüğünüz gibi beşinciyi koyalım. Bir daha tutalım. Ha, bu kadar. 5 kat. Bunlar pişmiş olan 2500 yıllık olan bir tuğla parçaları. Tabi arazide belki bu kadar olmayabilir. Bazen bunlar düşebilir ama burada anlatmak istediğimiz şey şu. Cihaz hem küçük parçaları hem de bakın, hatta bir de beraber deneyelim, ayrım alalım. Bakalım burada ne diyecek? Çünkü bu tür durumlarda ayrımda hata yapabiliyor cihaz. Gördüğünüz gibi. Yine her videomuzda olduğu gibi şunu da ifade edelim. Arkadaşlar, cihazlarımızın kaya içinde, toprak içerisinde metali bulma ile ilgili çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Sadece ayrım modlarında, bunu da videolarımızda anlatıyoruz. Cihazlar %20, %30'lara yakın dünyadaki her marka hata yapıyor. Bizim cihazlarımızda da bu hatalar mevcuttur. Yani cihazların ayrım modlarında bazı çeşitlerde hata yapma ihtimalleri var. Bunu da göz önünde bulundurarak almanızda fayda var. Yine şu küpün içerisinde olan, hatta bunu da ayrım modunda deneyelim. Gördüğünüz gibi. Bakın şöyle küçük bir miktar parça var bunun içerisinde. Şöyle bir gösteriver. Yani kat kat tuğlanın içerisinde parçaların büyüklüğüne göre arkadaşlar, parçaların büyüklüğüne göre 20 santimle 60-70 santim arası bulabilir. Zaten derin uygulamaları, yani 1,5-2 metrelik uygulamaları diğer videolarımızda var. Dediğim gibi WhatsApp'ınızda da bunları isteyebilirsiniz. Cihazımızın neden bunu bugün bu şekilde anlatım yaptık? Aslında bugünkü konumuz Goldfinder ismiyle ilgiliydi. Biz de sadece Goldfinder cihazının olmadığını ifade etmek. Biz de Jeofinder, hemen şuraya bir göstereyim. Bakın yakında bunların devamı da gelecektir. Toprak altı görüntüleme sistemleri, frekans indükleme sistemi dediğimiz dünyadaki en iyi çalışma sistemine sahip olan cihazlardır. Bu sistemler bu projelerde bize ait. Aynı zamanda biyonik alan tarama serileri, birkaç daha marka var ama onlar önümüzdeki aylarda çıkacağı için onları şimdiden duyurmayalım. Ve kısacası mağazamızda yerli ve yabancı her markanın satışı yapılmaktadır. Fiyat aralığımız 1400 lirayla 15-20 bin lira arası, hatta bazı ürünlerde görüntüleme sistemlerinde 150 bin liraya kadar çıkmaktadır. Mala gibi GPR sistemlerde ise bu rakamlar tabii ki çok özel cihazlar olduğu için 300 bin lira ile 500 bin lira arasına kadar değişiyor. Biz hem bunlarla ilgili ekip çalışması yapıyoruz, hem istediğiniz markayı buradan gelip gerekli şartlarımıza uyarak buradan kiralık olarak alma imkanına sahipsiniz. Piyasayı çok daha iyi takip etmeniz açısından, doğru bilgi alma açısından Asyadedektör.com sitelerinden ve YouTube kanallarından bunların tamamını takip edebilirsiniz. Ve üye olursanız her attığımız video ile ilgili daha güzel güncel bilgiler alırsınız. Son sözlerimi tamamlamadan önce bir yıl öncesi bizim YouTube kanallarımızı hacklediler. Banka hesaplarına giren bir şahıs tarafından özel bir ekip buluyor. Bizim 4 tane YouTube kanalımız arkadaşlar. Bu karaktersiz, cibilliyetsiz ve ekibi hacklediler. Bunlar şimdi Ankara siber suçlarda, mahkemelerde. Bunlar onun ipini çekecek zaten. Kişilerin adreslerini, kişilerin karakter telefonlarını, oturdukları yerleri hepsini biliyoruz. Sıkıntı yok bununla ilgili. Sadece zamana bıraktık. Mevlam ne eylerse güzel eyler diye bekliyoruz Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok o yüzden. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü bakın sadece bizimle ilgili biz sadece kendimize yapıldı diye düşünüyorduk ama biz bu sektörde en çok YouTube'a video atan kişiyiz. En çok tanıtım yapan firmalardan biriyiz. Bizimle beraber çünkü en son hatırladığım kadarıyla geçen sene 80 bin ile 150 bin, 200 bin arasında çok videolarımız vardı. Şimdi YouTube'da çok iyi bilen arkadaşlar şunu iyi bilirler. YouTube'da videolar silindiğinde bizimle beraber 4 firmayı daha yapmış bunu. Silindiğinde alttaki kişi yukarıya çıkar. Sistem böyledir. YouTube'un sistemi böyledir. Bizimle beraber 4 firmaya daha bu uygulamayı yapmış. Bunlar da büyük bir ihtimalle devamında yani önümüzdeki günlerde ve aylarda gerekli mahkemelere gittiklerinde sonuçlarını hep beraber inşallah biz de göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Bu tür konularla ilgili biraz videolarımıza sıklıkla devam edeceğiz. Çünkü biz cevap vermediğimiz sürece birileri çok daha fazla ileri gidiyorlar. Buna da bir şekilde cevap verilmesi gerekir diye biz de bu videoyu yaptık. Bu bizim daha önce de bir kere yapmıştık. Bu ikinci oldu. Ama devamı çok sık gelecek bundan sonra. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.